Bilindiği üzere sınai mülkiyet, teknolojik gelişimin önemli yapı taşlarından bir tanesi. Bugün bir araya gelmemize vesile olan Bilişim Vadisi ile gerçekleştireceğimiz işbirliği kapsamında da TÜRKSMD olarak Bilişim Vadisi'nden elli firmanın marka değerleme çalışmasını gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
Bilişim Vadisi hakikaten Türkiye'nin yükselen değeri, inovasyon ve teknoloji noktasında merkez üssü konumunu, iddiasını sürdürüyor, güçlendiriyor. Biz Türk Patent ve Marka Kurumu olarak Bilişim Vadisi'nin bir ortağı olmaktan hakikaten büyük gurur duyuyoruz. Bugün gerçekleştirilecek işbirliğinin Bilişim Vadisi ve TÜRKSMD arasında geliştirilen işbirliğinin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Gayretimiz değerlemeleri yapılmış patentlerle birleşme süreçlerinde, yatırımcıyla buluşma süreçlerinde ya da ürettiği Ar Ge'sinin sadece teknolojik ürün olarak değil, çıktısını patent olarak da verebileceği değeri belirlenmiş ürünler halinde ortaya çıkartmak için bir vesile olmuş oldu.
Malumunuz Türkiye Milli Teknoloji Hamlesi yolculuğunda büyük bir hızla ilerliyor Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde. E, Atılan tohumların ne kadar hızlı yeşermeye başladığını, ne kadar büyük çınarlara dönüştüğünü görmekten de ülkem adına iftihar ettim. İşte Bilişim Vadisi burada, Türkiye'nin en büyük teknopark projesi.